Mehmet Güzelmansur,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben buradan iktidara sesleniyorum. Depremzedenin ses, sesine kulak verin. Yerinde dönüşüm süresi otuz Haziran'da doluyor. Bu süre kesinlikle uzatılmalı. Neden mi? Çünkü kurumlar yetersiz, işlemler ağır ilerliyor, personel eksik. İnsanlar haftalarca belediye önünde, müdürlük kapılarında bekliyor. Vatandaş elinden geleni yapıyor ama iktidar yapması gerekeni yapmıyor. Süreyi uzatmak sizin göreviniz. Bu süreyi en az bir yıl daha uzatmak çok mu zor? Ayrıca yedi yüz elli bin lira hibe ve yedi yüz elli bin lira krediyle bugün bir ev yapmak mümkün mü? Enflasyon sizin eseriniz, destekleri en az bir milyon hibe, bir milyon kredi seviyesini çıkarmak için neyi bekliyorsunuz? Bari bu konuda depremzedeyi kaderine terk etmeyin. Bu millet bunu hak etmiyor. Teşekkür ederim.
Yılmaz Hon.